Merhaba arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Terazi burcu ile devam ediyorum sevgili teraziler. on yedi Kasım haftası diyeceğiz. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu terazi olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili teraziler, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Terazi burcum, açtığında köşede direkt bir cenin çıktı. Cenin, bebek. Ee, doğmamış bir bebek. Ee, bir bebek müjdesi, bebek bekleyenlere bebek müjdesi olabilir. Üzerinde de böyle, e, sevinç çığlığı atan bir kişi var. Yani bu sizsiniz, sevinç çığlığı atan kişi sizsiniz. Ya sizin bir bebeğiniz ya çok yakınınızın, sevineceğiniz bir kişinin bebeği olabilir. Yahut da sizin için yaşanacak bir gelişmede hayata böyle sıfırdan başlayabilirsiniz. Çünkü e, basbayağı e, sevinçten dans eder pozisyonda çıkmışsınız arkadaşlar. E, bir vade içerisinde ya bebek haberi alıyorsun ya da hayatında bir şeylere artık sıfırdan, yeniden başlıyorsun. Ödül gibi, hediye gibi gelecek bu sana. Tek başına uğraşan bir kişi çıkmış burada. Tek başına e, sanki sıkıntılarla uğraşıyor. Tek başına böyle mücadele ediyor bu kişi. E, sen, eşin, annen, baban, bir erkek. Erkek anne olamaz. Bir erkek bu tek başına mücadele eden kişi. E, bu kişinin bir takım maddi sıkıntıları var. Uğraştığı şeyler maddiyatla alakalı arkadaşlar. Ve bir mantar çıkmış. Mantar gibi çıkan bir, e, gelen bir destek bu kişiye. Bir anda gelecek olan destek bu kişinin tam anlamıyla toparlanmasını sağlayacak. Yalnız çok ciddi sıkıntı içinde kalmış bu. Uğraşıyor, cebelleşiyor bir borçla sanki. E, aniden çıkacak bir para, bir imkan, bir ihtimal o kişinin sıkıntıları atmasını sağlayacak arkadaşım. Sevdiğiniz de olabilir. Biraz uğraş veriyor olarak gözüküyor.
Ahtapot gibisin terazi burcu. Her yere elini uzatıyorsun. Her yere koşuyorsun. Herkese yetişiyorsun belki de. Ama en çok da galiba kendine geç kalıyorsun. Çünkü böyle beynin bomboş. Bomboş. Kendinle alakalı değil de etrafla alakalı koşturmaktan belki kendini düşünmeye vaktin kalmıyor. Öyle bir yorgunluk var üzerinde arkadaşım. Merdiven çıkar gibi çıkmışsın. Hani böyle e, bir duvara dayarız da merdiveni tırmanırız ya. Böyle bir merdiven. Sen dayamışsın, ilk basamağındasın daha. Yani henüz yolun başındasın belki. Belki bir yola başvuru yaptın, bir işe başvuru yaptın ya da bir aşka giriştin. Henüz yolun başındasın. İstikametini bozmadan sabırla ilerlersen yolun sonunda isteğine kavuşacaksın arkadaşım. İstediğini elde edeceksin yolun sonunda. Seninle bağlantılı muhtemelen arkadaşın, senin çevrenden bir iki kişi gözüküyor. İki kişi. Biri sağında, biri solunda. Üç kişi bir yere gidiyorsunuz. Ama gittiğiniz yerde, yani sanki üçünüz bir plan yapacaksınız, gideceksiniz. Ama gittiğiniz yerde herkes bir köşeye ayrılacak. Sanki herkes kendiyle ilgilenecek. Ya da ortak bir yolculuk ama yolun sonunda herkes kendi işine bakacak gibi bir şey de olabilir. Üç kişi gidiyorsunuz, yolun sonunda ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Sanki son zamanlarda özellikle de iki hafta, iki ay ya da iki yıl olabilir. Sürekli aynı döngüyü yaşıyorsun arkadaşım. Sürekli devir daim yapan sıkıntılı bir döngü içerisindesin. Ama e, böyle bir kişi yedi vade içerisinde seni bir kendine getirecek. Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap gibi bir tavsiye olabilir. Onun tavsiyesiyle bu içinde bulunduğun kısır döngüden çıkacaksın. Ciddi kararlar alacaksın ama doğru kararlar alacaksın olarak gözüküyor. Evet, niyetlerimizi tutalım bakalım teraziler. Bakalım dileklerimiz gerçek olacak mı? Evet, şöyle iyice bir aksın.
Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım inşallah. Gelinlikli bir kız çıkmış fincanın ağız kısmında. Yani tabii ki e, ciddi bir adım, ilişkide ciddiyet olabilir bu. Ama gelinlikli bir kız e, ilk olarak aydınlıktır. Yani senin aydınlanacağını, aydınlığa çıkacağını, feraha kavuşacağını gösterir arkadaşım. E, etrafındaki karışıklıklardan ya da zihnindeki karışıklıklardan kurtuluyorsun. Özellikle de köşede duran bir kişi var. İlişkiyle alakalı kafan karışık, zihnin karışık, ilişkiyle alakalı. Ee, özellikle de o sıkıntıdan kurtulacaksın. Güzel, temiz bir aydınlık, bir damla gözyaşı döküyorsun ama mutluluktan. Sanki şu ara biraz böyle e, kendinle alakalı değişimler yapacaksın Terazi burcum. Tarzını değiştirirsin, saçını değiştirirsin, giyimini değiştirirsin. Güzel, kalıcı değişiklikler yapacaksın. Bunlar senin böyle enerjinin de değişmesini sağlayacak, e, toparlanmanı sağlayacak ve senin enerjinle beslenen kişiler var ayağının altında. Onlara da şifa olacaksın gibi gözüküyor. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım arkadaşlarım. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Hatay'ın H'si çıktı arkadaşlar. Bir harf verdi burada önce. yedi rakamını vermiş. yedi gün, yedi saat, yedili bir tarih, maksimum yedi hafta e, içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.